Sizi farklı kılan noktalar nelerdir?
Hayret, Allah'ın hikmeti ya. Bayağı güzel insan maşallah. Allah sana müthiş bir güzellik ve derinlik vermiş. Yani yüzündeki derinlik, heybet alışılmışın dışında. Allah'ın sana o bir lütfu, Allah sana çok uzun ömür versin, seni sağlıklı, sıhhatli kılsın, seni cennetiyle sarsın, cennette de arkadaş etsin. Hakikaten nadir kuluna verdiği bir nimet var üstünde. Çok çok güzel derinliğin, muhteşem, çok etkileyici ve muhteşem güzelsin maşallah. Ee, ben egoist değilim, samimiyim. Yani kendim için yaşamam, sevdiklerim için yaşarım. Dünyadan bir beklentim yok. Bunu fiilen göstertiyorum zaten, hayatımdan göstertiyorum. Aşka aşığım ben. Sevgiye aşığım, Allah'a aşığım. Benim mesleğim aşıklık. Gece gündüz bu. Benim mesleğim sevgi ve aşıklık. Bir garip dervişim yani. <laughs> Ee, tek aradığım Allah sevgisi, Allah sevgisinden kaynaklanan tutku, Allah'ın yarattıklarına sevgi. Akşama kadar bu dünyada da buna hakim olmasını istiyorum. Ve olacağına da kaniyim. Nur Suresinin elli beşinci ayetinin bu yüzyılda oluşacağına inanıyorum. Benim güzel yüzümü ben cennette çok özlerim. İnşallah Allah ahirette onu bana dost arkadaş eder. Çok çok güzel maşallah.